Adım Şeyma Yıldız. Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Cumhuriyet Üniversitesi'nde okuyorum. Bir yıldır Niğde ilinde ikametgah ediyoruz. Bir yıldır da Beden Eğitimi, Niğde Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nun parkurunu antrenman olarak kullanmaktaydım. Milli sporcuyum, milli atletim. Bir yıldır kullanıyorum. Bana hiçbir şey demiyorlardı. Orada öğretim elemanı vardı, Ali Tunç hocamız. Bana ilk geldiğimde Niğde iline halter, kuvvet için halter barını ve antrenman tesislerini kullanabileceğimi söyledi. Fakat 4-5 gün önce antrenman için parkura gittiğim zaman, beden eğitiminin parkuruna, sahasına gittiğim zaman birisi beni durdurdu. Tanımıyordum tabii ki. Bana adımı soyadımı sordu. Öğrenci olup olmadığımı sordu. Öğrenci olduğumu söyledim. Fakat kendi beden eğitimlerinde öğrenci olmadığımı, Cumhuriyet Üniversitesi'nde, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde öğrenci olduğumu sordu. Sen dedi buraya giremezsin diye şey yaptı. Ben dedim milli sporcuyum dedim. Tesislerden yararlanıyorum sadece dedim. Başka dedim, başka hiçbir şey yapmıyorum ben tesislerinizde dedim. Siz dedi buraya giremezsiniz dedi. Hem dedi okulun öğrencisi değilsiniz dedi. Siz dedi buraya bomba koyar kaçarsınız dedi. Ben de dedim üzerimdeki formayı göstererek ben dedim milli sporcuyum dedim. Hani böyle bir şey söyleyemezsiniz dedim. Tekrar bana dedi hayır dedi bomba koyar kaçsanız dedi biz ne yaparız dedi. Ben tekrar ya dedim ben milli sporcuyum dedim. Ben sadece sizin tesislerinizden yararlanmak istiyorum dedim. Yani sadece dedim koşuyorum geliyorum dedim. Ki dedim ben yani oranın taşını toprağını çalmayacağım. Evime de götürmüyorum. Sadece koşuyorum. Üniversite öğrencilerinden daha çok ben o tesisleri korurum. Çünkü bizim oramız, ekmeğimiz, aşımız orası bizim canımız yani.
Evet.
O sahalar bizim çok önemli varlıklarımız. Daha sonra beni güvenliğe götürdü. Güvenliğe geleceksin dedi. Güvenliğe götürdü. Siz bunu tanıyor musunuz dedi. Güvenliktekiler sağ olsun güvenlikler. Milli atletimiz hafta sonları da geliyor koşuyor falan dediler. Dedi bizim okulumuzun öğrencisi değil size de soruşturma açacağım diye o insanlara da çıkıştı. En önemlisi benim zoruma giden benim üzerimde milli takım forması varken ben bu ülkeyi temsil ederken okula benim bomba koyup kaçabileceğimi söyledi. Bu benim zoruma gitti. Ve önemlisi okulun öğrencilerinin ortasında yapılması ve bunu bir eğitimcinin yapması çok zoruma gitti.
Yani
Ben de bir eğitimciyim. Atletizm antrenörlüğü yapıyorum aynı zamanda.
yapan okul müdürü ismi
Evet, Serkan diye bir hocaymış. Ben de tanımıyorum. O gün tanıştık. Kendileriyle pek güzel olmasa da. Dilekçe yazılı olarak bir şikayetim oldu. Ve rektör yardımcısıyla sözlü olarak bir konuşmam oldu. Spor Bakanlığı'na bir dilekçe mail attım. İl müdürümüze, Niğde İl Müdürümüze bir, evet, il müdürümüze bir şikayette bulundum.
Gençlik ve Spor Hizmet.
Sonuçlarını bekliyorum. Keşke bana daha düzgün bir şekilde uyarabilseydi. Çünkü o benden yaş yaş büyük ve eğitimci olarak da yaşı büyük benden. Düzgün bir şekilde beni uyarsaydı keşke.
Peki orada tesisi mi kullanıyorsun? Neyi kullanıyor? Aletleri mi?
Ben orada sadece 2000 metrelik bir cross parkuru var. 2000 metrelik cross parkurunu kullanıyorum. Toprak bir zemin. Orayı kullanıyordum. Tartan pist, yani belki 2 haftada 3 haftada bir tartan piste giriyordum. O kadar.
Bunu ne kadar zamandır kullanıyordunuz bunları?
Zaten tartan pist oraya yeni yapıldı. Toprak pisti de parkuru da o 2000 metrelik parkuru bir yıldır kullanıyorum. Bir yıldır kimse bana bir şey demiyordu ama 4 gün önce böyle bir olayla karşılaştım.
Peki şu an Bor'dasınız, Bor Stadyumunda. Niye?
Burada şu anda Bor Stadyumundayız.
Orada yapamadığınızdan dolayı mı?
Evet. Genelde biz tartan kullanmak zorundayız. Bacaklarımızın zarar görmemesi için, kuvvetlenmesi için. Çünkü yarışlarımız hep tartan pisti oluyor. Tartana alışmamız ve çivili ayakkabılarımız oluyor bizim. Onları giymemiz için tartan kullanmak zorundayız. İlimizde de tartan pistimiz olmadığı için, üniversitede olduğu için onu kullanmak istedik ama izin verilmedi. Kovulduk yani.
Böyle bir üzücü olay. Tamam.